Twitter'ın tüm kontrolünü tek bir kişinin ellerine bırakmak, üstelik öylesine biri de değil, dünya ve hatta uzay çapında çeşitli ticari çıkarlara sahip birinin eline bırakmak son derece zararlı olabilir diyorlar.
Ünlü YouTuber Barış Özcan'ın iki yıl önceki Elon Musk Twitter'ı neden satın aldı videosundan alıntı bu sözler. Bugünlerin geleceğini ta o zaman haber vermiş. Evet evet, bugünlerde dünya siyasetinde çok enteresan gelişmeler yaşanıyor. Tarihinin en kritik seçimlerinden birine hazırlanan Almanya ile Musk arasında manipülasyon kavgası büyüyor.
Evet, eskiden medya patronlarının yerini bugün tek başına Elon Musk aldı desek yanlış bir tespit olmaz.
Detaylara geçmeden önce kısaca Musk'ı tanıyalım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'da doğan Musk, PayPal'ın kurucularından biri olarak ün kazandı. Daha sonra SpaceX, Tesla, Neuralink ve The Boring Company gibi devrim niteliğindeki şirketlerin kuruculuğunu üstlendi. iki bin yirmi iki yılında Twitter'ı yeni adıyla X'i kırk dört milyar dolar karşılığında satın aldı. Ticari deha Musk hiçbir karlılığı olmayan sosyal medya platformuna neden bu kadar çok para yatırdı? Bunun cevabı ilk olarak A B D seçimlerinde ortaya çıktı. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyiz. Musk'ın X'i almasıyla birlikte platformdaki ifade özgürlüğü köklü bir değişime uğradı. Algoritmalarda değişiklikler yapıldı, çok sayıda önemli siyasi mesajın daha geniş kitlelere ulaşmasına olanak tanıdı.
Evet, Elon Musk hem X'in algoritmalarını hem de düşünce özgürlüğünü ikisini birden kontrol ediyor. Bu konuda son dönemlerde çok örnekler yaşadık. Hem bazı hani fa-, farklı ülkelerde, Türkiye'den dahi bunu örnek verebiliriz. Geçen yıl seçim döneminde özellikle kritik dönemlerde bunu yapıyor.
A B D seçimlerinde Cumhuriyetçi adayların mesajları öne çıkarıldı. Bu da seçmen davranışları üzerinde etkili oldu. Musk, Trump'la seçim mitingleri yaparken X üzerindense Trump yanlısı hashtagler algoritma değişiklikleriyle güçlendirildi. Trump taraftarları arasında dezenformasyon yayılımı artış gösterdi. Musk, altın vuruşu Trump'ın Pensilvanya mitinginde yaptı. Trump'a düzenlenen saldırı görüntüleri saniyeler içinde X üzerinden milyonlarca insana ulaştırıldı. Sonuç, Trump yeniden A B D başkanı seçildi. Musk da Hükümet Verimliliği Bakanlığı koltuğuna oturdu. Musk'ın şimdiki hedefi ise Almanya seçimleri. Almanya'daki Popülist Parti A F D, X platformu üzerinden dikkat çekici bir şekilde destekleniyor.
A F D'nin mültecilerle ilgili çıkışları X'teki algoritmaların etkisiyle geniş kitlelere ulaşıyor.
Çok büyük bir aslında risk alarak çok önemli bir adım atmış oldu Elon Musk ve bunun da tabii Alman toplumunda ve Alman yöneticileri üzerinde de çok büyük sancıları, çok büyük ne bileyim böyle geri dönüşleri oldu. Aslında bunu hesap ederekten ve bilerek bence Elon Musk bunu yaptı. yaptı. Elon Musk bu türlü denemeler yapıyor, böyle riskli ve belki de bu türlü denemelerle de aslında belki bunlardan haz da alıyor. Toplumların damarlarına basarak, bu türlü hassas yerlere, hassas noktalara basarak toplumları böyle hani dalgalandırmayı da bence seviyor.
Elon Musk, A F D'nin başbakan adayı Alice Weidel'la yaptığı röportajı günlerce kişisel X hesabında tuttu. Milyonlarca kişi bu röportajı dinledi. Alman medyası ise röportajı eleştiren uzun programlar yaptı.
And this is part of what they heard.
Welcome, Alice. Uh, thank you for joining Spaces.
Musk'ın bu hamlelerine Almanya'dan karşılık geldi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Almanya'nın kaderinin sosyal medya etkileyicileri tarafından değil, Alman seçmenler tarafından belirlenmesi gerektiğini vurguladı. Almanya Adalet Bakanlığı, X'in yerel yasalara uymadığına dair açıklama yaptı. Almanya Federal Savunma Bakanlığı ise on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihinde X hesabını askıya aldı. Bakanlık takipçilerini yeni açtıkları WhatsApp kanalına yönlendirdi. Düsseldorf, Berlin, Köln ve Frankfurt'taki üniversitelerin de aralarında bulunduğu altmıştan fazla üniversite ve yüksekokul sosyal medya platformu X'i bırakma kararı aldı. Blue Sky gibi platformlara geçtiler.
Fakat buna karşı da hükümetlerin e, böyle aşırı diyebileceğimiz uygulamaları, ifade özgürlüğünü kısıtlamaya yönelik ya da toplumun daha çok tepkisini çekecek uygulamaları da bu kez hükümetlere ters tepebilir, hükümetlere ters dönebilir. Dolayısıyla hükümetlerin bu noktada biraz dikkatli de olması gerekiyor.
Avrupa Parlamentosu da X'i kapatma kararları üzerinde tartışmalar başlattı. Milletvekilleri X'in yanlış bilgiler yayarak demokratik süreçlere zarar verdiğini belirtti. Almanya en taze örnek, ancak devamının gelmesi kaçınılmaz. Çünkü medyayı elinde tutan Musk'la devlet başkanları arasında ilişki kazan kazan üzerine kurulu.
Elon Musk'ın C E O'su olduğu Tesla şirketi Çin pazarında çok aktif, çok iddialı. Şimdi Çin Devlet Başkanı Elon Musk'ı arayıp "Alo Elon'cum, hadi bakayım şu tweetleri bir etiketleri bir kaldır bakalım" dese ne olacak?
Barış Özcan'ın sorusunun cevabı iki ay önce Türkiye'den geldi. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Musk arasındaki pazarlıklar hep taze. Tesla'nın Türkiye yatırımları ve Starlink'in Türkiye'de kullanılması üzerine sürekli görüşüyorlar. Erdoğan da kendine muhalif yüz yirmi iki sosyal medya hesabını bir telefonla kapattırdı.
Musk çağı işte böyle başladı. Artık X üzerinden ülkeleri yönetecek devlet başkanlarını belirliyor.
Elindeki algoritma üzerinden, elindeki yazılımlar üzerinden Elon Musk istediğini ön plana çıkarabilir, istemediğini çok rahat arka plana itebilir. Zaten kullanıcılar da istemediği şeylerin önüne düşmesinden, takip etmediği hususların birden algoritma olarak önüne, sizin için seçilenler şeklinde önüne düşmesinden de bunu anlayabilir. Zaten Elon Musk da böyle bir gücü keşfettiğinden beri galiba böyle ufak ufak denemeler yapıyor ve her bir denemesinde de aslında mevzuyu bir adım daha öne götürüyor. Yönlendirme, manipülasyon ya da sansür açısından.
Sahi Twitter almadan önce ne demişti Musk?
Twitter olağanüstü bir potansiyele sahip. Ben onun kilidini açacağım diyor.
Kilidi açtılar.
Bu türlü bir algoritma sadece Almanya için değil. Mesela Elon Musk İngiltere'ye ayar çekmeye çalışıyor. Başbakanlığa istifa etmeli işte oradan. Hatta buranın e, aşırı sağ liderinin değişmesi gerektiğine dair paylaşımlar yapıyor ve böyle şekilde verdiği ayarlar da çok büyük ses getiriyor. Çok rahatsızlık da veriyor. Elon Musk şu anda bütün dünyaya ayar veriyor. Tabiri caizse çok net bir şekilde bunu rahatlıkla ifade edebiliriz.